Kesin.
Bunlar bizim köyün koruma köpekleri. Bizi ta köyün içinden yola kadar getiriyorlar, yolcu ediyorlar.
Babamın koruma polisleri de bunlar.
Babamın koruma polisleri bunlar.
<laughs> Bunlar babasını koruyor. Bunlar emniyet koruma polislerim benim. Sivas yolculukta bunlar bana geliyorlar.
Ya babam sabahleyin diyalize giderken bunlar babamı yolcu ediyor. Farklı hayvanlar saldırmasın diye ta arabaya kadar bindirip geri dönüyorlar.
He.
Bakın köyden ta nereye kadar geldiler.
Köyün yarı yolu.
Köyümüz burada. Biz yolu yarı ettik. Hala bizimle beraberler. Arabaya kadar bindirecekler bizi. Ekmeklerini de verdik.
He. Koruma polisleri.
Bak bir şey söyle.
Ne diyeyim ki?
Sabah sabah bir tane vazı yani.
Yok yok. Heh. Benim kasetimi aldığın zaman şey yaparım ya.
Tamam baba.
Bunlar gelirler. Daha gider. Şimdi bizi bırakıp giderler.
Yok yok, gitmezler onlar.
Giderler, öne giderler onlar.
He.
Koruma polisi bak. Hey yavrum hey. Hayatta kuş uçururlar, anasını bellerler.
<laughs>
Arabacılar bana yalvarıyor. Diyor ya bu köpekler kimin ya? Bırakma bana saldırsınlar. Arabaya saldırıyorlar. Çok temiz hayvanlar lan. Ben çok severim.
Gel bak.
Yolun o üst tarafından geçecek. Araba gelip dönüş yapıyor. Aloş. Taniken olma oğlum bir şey yapmıyor.
Yok yok, çekiyorum.
Aloş. Sabah erkeninden gördüm. Boynunu bana büktü. Ne dediğini bilemedim. Gözyaşlarını döktü. Sabah erkeninden gördüm. Boynunu bana büktü. Gözyaşlarını sel gibi döktü. Ne dediğini bilemedim. Meşeler buram buram. Bu zeyvede nasıl dururum? Seni iki günden sonra sabah erkenden gördüm. Meşeler buram buram. Kız ben seni kimden sorarım? Bu zeyvede nasıl dururum? Yar boynunu büktü gitti. Uzun uzun kara yolu, hem kar yağar hem dolu. Uzun uzun kara yolu, hem kar yağar hem dolu. Benim işim daha zoru, yar kimden seni sorayım.
Erkeğimden sonra sular akar kaldır, sular akar kıldır kıldır, beni uykumdan kaldır. Sivas'a yolculuk var, ne olur beni yolcu eyle. Sabah Sivas'a yolculuk var, ne olur beni yolcu eyle. Meşeneler buram buram, kız seni kimden soram? Zeyvene de nasıl durarım? Yar seni kimden sorayım? Uzun yolum bitmez, hayalimden asla gitmez. Uzun yolum asla bitmez, hayalimden asla gitmez. Sivas'ı mekan tutmaz, yar seni kimden sorayım? Elveda benim köyüm.